Videoda ana, bacı, hala, teyze bilmem aile değerlerini, dini, milli, ırkı değerleri ve akla gelebilecek her türlü hassas değerleri fütursuzca küfür edilmektedir. Eğer küfürden rahatsız oluyorsanız lütfen videoyu kapatın, saçma sapan yorumlar yazıp beni deli etmeyin. Kafayı yedirmeyin bana! Evet sayın seyirciler, bugün ünlü YouTuber Murat Abi GF'nin evine tesisatçı kılığında girip mutfağındaki ve tuvaletindeki boruları çalacağız. Ve onları götümüze sokacağız. Hadi başlayalım. Evet sayın seyirciler, evin girişine gelmiş bulunuyoruz. Birazdan tesisatçı kılığında kapısını açalmadan direkt kapıyı tekmeleyerek evine girip bir şeyleri çalacağız. Hadi başlayalım. Evet sayın seyirciler, Murat Abi GF bize saldırdı. Galiba kendisi biraz agresif ama. Evet sayın izleyiciler, bir tane taraftarımız Murat Abi GF'yi tencere tavayla kovalıyor. Lan. Adam boşmuş amına koyayım. Evet arkadaşlar, Murat Abi GF'nin ev arkadaşı Ağır Ömer bizi kovalıyor şu anda. Ömer abi. Aman aman abi, aman aman bak. Suytay muytay da bir kendimizi yitay abi. Evet sayın seyirciler, bu videoda bir taraftarın Murat Abi GF'yi tencere tavayla kovalayışını ve abimlerimize saldırışını izlediniz. Senin amına.